Herkese tekrardan selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önerdiğim ve beğendiğim kaynaklardan bahsedeceğim. Kaynak önerisi videosu çok istenmişti, o yüzden ben de çekmeye karar verdim. Bugün bahsedeceğim 3 yayın var. Mozaik Yayınları, Av Yayınları ve İşleyen Zeka Yayınları. Öncelikle İşleyen Zeka Yayınlarından bahsetmek istiyorum. Setin içinden soru bankası, branş denemeleri ve yaprak testler olmak üzere 3 kitap çıkıyor. Ben genellikle sınava çalışırken soru bankasını kullanıyorum. Çünkü soruları tam sınavda çıkabilecek tarzda. Bu yüzden de notlarımda artışlar görebiliyorum. Soruları orta seviyede. Ayrıca video çözümü de bulunmakta. Video çözümünde anlamadığınız soruları uzman hocalar sayesinde anlayabilirsiniz. Bu soru bankasının en sevdiğim özelliklerinden biri ise içinde sarmal denemelerin bulunması. Sarmal denemeler sayesinde konuları ne kadar anladığınızı da öğrenebilirsiniz. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi branş denemelerini inceleyelim. Bu branş denemesinde 18 deneme ve 360 soru bulunuyormuş. Ben branş denemeleri sorularını da gerçekten çok beğeniyorum. Ayrıca kitabın arkasındaki cevap anahtarında hangi konularda eksikleriniz olduğunuzu belirleyebilir ve o konulara çalışabilirsiniz. Ben okulumuzdaki denemelere bu branş denemelerini kullanarak hazırlanıyorum ve gayet de işe yarıyor. Bahsedeceğim bir diğer yayın Av Yayınları. Av Yayınlarını gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü içinde ödevlendirme sistemi bulunmakta. Ayrıca yeni nesil testleri de var. Gerçekten Av Yayınlarını hepinize tavsiye ediyorum. İçinde bol bol etkinlikler bulunmakta. Ayrıca içerisinde yeni nesil testleri de bulunmakta. Bu da LGS'ye yavaş yavaş hazırlanmanızı sağlıyor. İçindeki ödevlendirme sistemi de konuları iyice pekiştirmenizi sağlar. Ben bu soru bankasını kullandığımdan beri notlarımın çok daha fazla arttığını hissediyorum. Ayrıca bende bu yayının başka birçok kitabı bulunmakta. Soru bankası arayışında olan herkese Av Yayınlarını tavsiye ediyorum. Şimdi size bahsedeceğim bir diğer yayın olan Mozaik Yayınları'nı inceleyelim. Mozaik Yayınları'nın yeni nesil soru bankasındaki soruları gerçekten çok zor. LGS'ye hazırlanan biri olarak bu soru bankalarını çözmenizi çok tavsiye ediyorum. LGS'ye ciddi bir şekilde hazırlanan herkes bence bu soru bankalarından çözmeli. İçindeki soruların tamamı beceri ve yaşam temelli.
Bu soru bankasında video çözümü bulunmakta. Ben her gün düzenli olarak yaklaşık 5-10 soru çözüyorum. Böylece yeni nesil sorulara alışmaya çalışıyorum. Benim size önerdiğim kaynaklar bunlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.